Skips hepimizin bildiği üzere aşırı eğlenceli, bilgili, elinin neredeyse her işe yatkın olduğunu bildiğimiz bir karakterdir. Biz izleyenlere en gizemli gelen karakterlerden bir tanesidir. Onun yaşamış olduğu hayatı neredeyse hiç bilmiyoruz. Skips bizler için ölümsüz olsa da bu ölümsüzlüğün lanet olduğunu yaşımız ilerledikçe fark ettik. O hiç yaşlanmadan öylece hayatını devam ettirirken bizler ise yaşlanıyoruz. O tüm sevdiklerinin ölümünü görmeye ve bu acıyı tatmaya mahkum edilmiş biri. Belki mahkumiyetten çok onun tercihi olan bir durum ama düşününce sırf sevdiği kadını öldüren birisini sonsuza kadar dövmek için ölümsüzlüğü seçer miydin sorusu bizleri düşündürmekte. Alınmak istenen intikam duygusu her ne kadar kişiye bazı şeyleri gerçekleştirmek için motivasyon kaynağı olsa da görev tamamlandıktan sonra var olan o boşluğu doldurmadığını fark ederiz. Çünkü giden gitmiş ve olması gereken olmuştur. Bu üzücü hikaye ise Skips'in asıl hikayesidir. Skips o zamanlar daha on altı yaşlarındaydı. Liseye başlamış ve adı Waltz'tı. Güçlü kollara sahip olup karşısına çıkan her sorunu kaba kuvvetle çözmeye çalışan kalın kafalının biriydi. Fırtına takibi yapmayı sevdiğinden bahsederken onun üç yüz yirmi yıl ileriye sürükleyip gelecekteki halinden çok etkilendiği aşikardı. Bu özgüveni onun üç okuldan atılmasına neden olacak şekilde sorun yaratmıştı ve son okulu ise onun mezuniyetini vermesi gerektiği, yoksa bir daha asla mezun olamayacağı son okuldu. İşte tam da burada Skips'in gerçek hikayesi buradan başlıyor. Waltz lise zamanlarında gözü pek, kavgacı ve kural tanımaz bir tipken sürekli okul değiştirmiş olup nakil ile geldiği yeni okulundaki müdür Bennett'ın Waltz'a eğer kavga ederse okul hayatının biteceğini ve bir daha asla okuyamayacağını söyler ve Waltz o esnada Mono ile tanışır. Mono temiz yüzlü, güzeller güzeli bir kızdır. Okuldaki en güzel ve alımlı kız olduğu için herkes tarafından hayranlıkla bakılsa da Waltz ile beraber zaman geçirmeyi seçmiştir. O sırada da yok edici Glorbane Gary ve ebedi gençliğin muhafızlarına zorbalık etmekte olup Waltz'ın Mona ile çıkmasını kaldıramamıştır ve Waltz'a zorbalık yaparak onun kavga etmesi için kışkırtmıştır.
Bu olaydan sonra müdür Bennett ortaya çıkmış ve kavgayı ayırmıştır. Valks, Mono ile çok güzel zamanlar geçirmiştir. Okulu asmışlardır, beraber zaman geçirirken de sürekli sıçramış ve güzel bir aşk yaşamışlardır. Sıra mezuniyettedir. Okulun son günlerinde mezuniyet balosu için çalışan Valks ve Mono balo salonundaki dekorları ayarlarken Clorkbane gelir ve Valks'ı tekrardan kavga etmesi için kışkırtmaya çalışır. Ancak Clorkbane'i Mono durdurur ve Valks'a bir söz verdirir. Valks, Clorkbane ile asla ama asla her ne olursa olsun kavga etmeyecektir. Valks ondan sonra veya önce Gary ve ebedi gençliğin muhafızlarına Clorkbane ile dövüşeceği konusunda söz vermiştir. Gray ile ebedi gençliğin muhafızları onun Clorkbane ile kapışabilmesi için altın bir eldiven yapmaya başlamışlardır. Kavga mezuniyet gecesinde dışarıda olacaktır. Valks, Mono'yu evden almak için Mono'nun evine gittiğinde Mono'nun ailesiyle karşılaşır. Anne ve babasının gözü Valks'ı tutmuştur ve Mono'yu sağ salim geri getireceğine dair bir söz verir. Mezuniyet gecesi bol şarkılı ve eğlenceli bir şekilde devam ederken Valks ise Mono'yu bir şekilde atlatmalı ve Clorkbane ile dövüşmelidir. Ancak Clorkbane Valks'ı dövüşmeye gelmeyince çıldırmış ve balo salonunu basmıştır. Valks sözünü tutmadığı için hayal kırıklığına uğrayan Mono olaya müdahale etmek isterken yanlışlıkla enkaz altında kalır ve can verir. Valks ise sevdiği kadını kaybettiği için Clorkbane'i derin uzaya gönderir. Valks sevdiği kadını kaybetmiştir. Ancak ebedi gençliğin muhafızları Valks'ı Clorkbane'i artık bir sorun olmaması için uzaya gönderdiğinden onu ölümsüzlük ile ödüllendirmek ister. Tabi bunun bir karşılığı var. Çünkü Clorkbane her yüz elli yılda bir dünyaya tekrar gelecek ve ebedi gençliğin muhafızları ve diğer tüm canlıları ölümle tehdit edecektir. Valks ise olduğu şekilde yeniden doğmayı ve isminin Skips olarak değişmesini istemiştir ve böylelikle ölümsüz olmuştur. Kısacası Skips, Clorkbane'i uzayın derinliklerine yolladığı için ölümsüz olmuştur. Sürekli sıçramasının sebebi de sevdiği kadını kaybetmesinin ardından ondan kalan bu hatırasını yaşatmak içindir. Bu işin gözüken kısmı. Bir de işin psikolojik tarafı var. Çünkü bu ölümsüzlüğün bir de bir bedeli vardır. O bedel de sevdiği herkesin ölümünü görmektir.
Bu Tolkien'in elflerinin karşılaştığı sorunun aynısıdır. Ölümsüz olmaları binlerce ve binlerce yıllık süreleri ölümlülerle kalıcı ilişkileri kurmayı zorlaştırır. Mortal'ın ömrü ölümsüzler için radarda küçük bir hatadan başka bir şey değildir. Bu noktada ölümlü arkadaşların yaşlandığını ve öldüğünü gördükten sonra bu kayıp acısını hissetmelerini önlemek için zihinsel engeller inşa etmek zorunda kalırlar. Sonunda kaybın acısından kaçınmanın en iyi yolunun kendilerini ölümlülere bağlanmamak olduğunu fark ederler. Çünkü bu hiç bitmeyen bir döngü olacaktır. En iyi yaklaşım çocukluğunuzu düşünmektir. Yaz tatillerinin ne kadar sürdüğünü, araba yolculuklarını beklemenin nasıl sonsuza kadar sürdüğünü, en sevdiğiniz oyuncağınızla, bisikletinizle veya arkadaşınızla tüm çocukluğunuzu ve oynadığınız onca zamanı bir düşünün. Artık bir yetişkin olduğunuza göre o yakın geçmişin kalıcı anılarını oluşturmadan günler veya haftalar geçiyor. Yüzde olarak geçen ay kırk yaşındaki biri için çok fazla değil. Ancak beş yaşındaki biri için geçen ay hayatlarının en önemli parçası. Özetle ölümsüzlüğün kabullenme aşamasına geçiyor gibi göründüğü için Skips'in iyi olacağını düşünüyorum. Yaklaşık üç yüz yaşında olduğu için şimdiden yedi veya sekiz nesil arkadaşlarını çoktan ebediyete uğurladı. üç bin beş yüz yılına gelindiğinde ise Skips ölüm veya ölümsüz öğrenci konseyine taşınmadığı sürece muhtemelen daha da yalnız kalacak. Peki bu soruyu yinelemekte fayda var. Siz ölümsüzlüğü seçer miydiniz? Eğer buraya kadar izlediysen videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir veya yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.